Herkese merhaba ailem. Daha önce Sulli'nin ölmediğine dair videolar yapmıştık ama sebebini çok farklı anlattık. Asıl sebebini buldum. S M şirketinin her altı yüz altmış altı günde bir idol yok ettiğini artık herkes biliyor. Ama hala herkes Sulli'nin ve diğer S M idollerinin öldüğünü ısrar ediyor. Hadi şimdi yeni kanıtlara bakalım. Kırmızı Gözlü Kız klibinde M V'de Sulli ikinci kata çıktığında ekrana alakasız bir şekilde kan bulanıyor ve Sulli ikinci katta ölü bulundu. Ya da biz öyle sandık. Şirket orada kızın intihar edeceğini bize göstermek istedi. S M'nin liderinin çok değişik bir dini varmış, bu yönden idollerini kullanıp kurban ediyor. S M şirketinin çok büyük bir sırrı var. Bu sırrı ortaya çıkarsa şirket batacak. Gazetecilere ve dedektiflere milyonlarca para verdi. Jungkook ve Hara intihar etti ama Sulli intihar etmedi. Sulli bilinmemesi gereken bir şey öğrendi. Evet, Sulli depresyonla mücadele ediyordu ama yaşamayı çok seviyordu. Sulli susturuldu. Ölmek istemedi. Başka bir intihar olayı daha gerçekleşirse şirket kapattırılacak. Hükümet S M'de farklı bir şey olduğunu biliyor. K-pop Kore'nin gelir kaynağı ve S M'nin sırrı ortaya çıkarmadılar. Önce onu yok etmek zorunda. altı yüz altmış altı da bunu kanıtlıyor. Jungkook öldükten altı yüz altmış altı gün sonra Sulli öldü. Bu yüzden bir dahaki intiharın Sulli'nin ölümünün altı yüz altmış altı gün sonra olacağı bekleniyor. Yani dokuz Ağustos iki bin yirmi bir. Eğer gerçekleşirse bu intihar değil suçtur. Bu şekilde şirket kapatılacak. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce olaylar nasıl gerçekleşecek? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bay bay.